Baz puan, finansal ve ekonomik bağlamlarda sıkça kullanılan küçük bir ölçü birimidir. Bir baz puan, yüzde birimin %100'ine eşittir. Yani, bir baz puan, %0,01, 1 bölü 10.000 oranına karşılık gelir. Finansal piyasalarda, faiz oranları, tahvil getirileri, kredi faizleri ve benzeri değerler genellikle baz puan cinsinden ifade edilir. Örneğin, bir banka kredi faiz oranını yılda %5,25'ten %5,50'ye yükselttiğini duyurduğunda, bu faiz oranının 25 baz puan arttığını ifade eder. Bu, faiz oranının %0,25, %0,25 arttığı anlamına gelir. Baz puanlar, küçük oran değişikliklerini daha kolay anlamamıza ve karşılaştırmamıza yardımcı olur. Özellikle finansal analizler, yatırım kararları ve ekonomik göstergeler gibi alanlarda kullanılırlar.